Dur bakalım. Kaç kişi gelecek şimdi. Saatimiz kaç? Bakalım hemen. Saatimiz saat kaç çok? Saat 10 çeyrek geçiyor, 38. Merhaba Galatasaray, hoş geldin. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Gelir onlar şimdi yağmur. İnternet çekmedi ya arkadaşlar. Ondan yayını yeniledik. Gelir. Bir de yayını beğenin hemen gelenler. Hoş geldiniz. Hemen yayını beğenin arkadaşlar. Şu an hemen yükselir yayınımız. Evet, hoş geldiniz. Anam, hoş. Olur. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Ben masallar var.
Nereye gittiler?
Şeye gittiler de. Teyzesi gire gidip geldiler. Heh.
Nereye gittiniz anne?
Dursun çabuk balkona çık, balkona git.
Heh, balkona çık. Heh.
Balkona geç.
Lütfen. Evet, hemen balkona geç.
Gel.
Allah.
İsmail sen bu tarafa gel. Onlar otursun sığmazlar. Gel.
O zaman lambayı yakacağız buraya. Dur. Çekmiyor.
Gel kızım.
İsmail niye mutfağa gitmiyorsun? Uyuyacağım ya.
Çekmiyor be, çekmiyor internet. 2 saatten beri mutfakta yayın yapıyor.
Benim internetime gir.
Nerede senin internet?
Telefonum nerede benim?
Ne bileyim ben nerede.
Sofra bezi getir.
İnternetimden gir benim. Bağla.
Ee,
İnternetim var.
Çabuk gel, çabuk yalan, çabuk yalan. Akıyor. Aferin.
Anladım Ryan. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler. Telefonun nerede bilmiyorum ki.
Oturma odasına baksana aşkım oradaydı.
Ya internet nasıl çekmez bir evde ya?
Senin telefonun sorunludur. Aç kapa yap. Az çık bakayım masal ikra sen. Az gel bu yana gel. Abla gelsene.
Geleceğim.
Sema Gündüz yarın yokmuş. Şeyden mi açıyoruz? Normal interneti açıyorum değil mi?
Normal interneti aç.
Ondan sonra mobili açtım. Dur bakayım.
Hadi ye, elini yüzünü yıkayacağız.
Evet. Şimdi şuradan çık bakayım.
Bakayım.
Ben şuradan
Bağlandım. Al.
Sileceğiz ellerini çabuk.
Mama. Çay var mıydı ya? Bak bak.
Oha, saat 11 mi olmuş ya?
He he.
Isır.
Ha?
Evet.
İnternetim yokmuş İsmail.
Derya, oyun mu oynuyorum ben de?
Yokmuş, ben geldi sandım. Bugün ayın 6'sı ama gelmesi lazım. Yokmuş aşkım, geldi biliyordum. Aha vallahi bak, aha bak.
Allah Allah ya. Niye bağlattın ya bizi?
Ben geldi sandım, kapatıyorum.
Allah Allah ya. Hazır be.
Çabuk elini yüzünü yıkayacağız.
Şeye bağlan. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Yer çişti.
Arkadaşlar internette de sorun var. Balkonda bizimkiler çekirdek yiyor. Ben buradayım. İnternetle uğraşıyorum.
Yaklaşıyor ya. Niye her yer?
Hani bana çekirdek yok mu?
Lütfen içeri gelmiyor. Gel burada ye.
Ya ben yayın yapıyorum yayın. Orada nasıl yiyeyim?
İsmail ya of. O nereden aldın sen? Nereden aldın?
Teyzem aldı.
Bizimkiler mi anlamıyor? Ben niye uğraşıyorum burada? Ben anlamış değilim ya.
Of. Yorgun bizi işte.
Evet, hoş geldiniz.
Bugün uyudun.
Ay sorma ya, ne kadar uyudum oğlum.
Aleykümselam.
Gece ne uyuyacağım acaba?
Öyle yapma masayı çağır.
Oynama çabuk ye.
Of yok bir dakika.
Hoş geldiniz arkadaşlar, kanalımıza destek olun.
Eriyor çabuk ol, eriyor.
Eriyor çabuk eriyor.
Tabak getireyim mi ona?
Tamam, Yağmur görüşürüz.
Yama böyle. Bir de bez getir daha güzel.
Ha, niye ki Yağmur? Beşiktaşlı niye oldun? Hoş geldiniz. Mahmut Tuncer.
Çabuk ye çabuk ye eriyor çabuk ye.
Hoş geldin Mahmut Tuncer. Evet, yeni gelen arkadaşlar.
Yama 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 çabuk.
Tuncer Tuncer. Hoş geldiniz. Muhammed maşallah tabi kardeşim. Bizi bitirdin. <clears throat> Bizi bitirdim be. İsim okutma yayını değil arkadaşlar yayın.
Al. Bitti zaten kaşıkla ne gerek var.
Aleykümselam. Betül Buse hoş geldiniz.
Otur al şuradan.
Geliyorum dur ıslak mendil.
Ha, anladım.
Çabuk ye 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 oturma onlara ye.
Yağmur anladım. Hoş geldiniz. Sağ ol Muhammed. Mahmut.
Sen de şuradan be.
Evet Yağmur sor bakalım.
Çabuk ye çabuk çabuk. Masal yesene yalasana. Ah. Çabuk çabuk çabuk.
Evet arkadaşlar kanalımıza destek olun.
Oğlan artık aldırdım seni.
Katıllar Vodafone, Turkcell, Bimcell, Şirinsel her taraftan katıl yapın
Tişörtünü silsin.
Aç ağzını aç ağzını.
arkadaşlar. Katıllar aylık 7,5 lira.
Bardakları versene ya.
Bir tane yıkasın ellerini ağzını koş.
7,5 5 9,5 10 haydi bak.
Ötekini de ver.
Senden değil nefret ediyorum diyor Kürdo.
O da sana bayılmıyor.
O da sana bayılmıyor dedi. Bak kapak olsun sana Kürdo.
Biraz akıyor ağzından.
Evet yeni gelen arkadaşlar. Kürdün hemen horozunu kesin. Aha, Kürdo gitti.
Onu bırak ellerini yıkayacağız. Annen yıkasın koş.
Horozun ötmüyor artık. Horozun düttürü düt oldu. Düttürü düt.
Anne bak düdük oldu.
Düdüğü kaçtı içine.
Küçük oldu ama ellerini yıkasın annen oturmadan koş.
Bak. Küp olmuş.
Ağzını elini yıkasın gelsin. Hadi koş.
Anne ama düdük düdük. Anne bak ama düdük düdük.
Kızım.
Anne bak ama aman düdük.
Sen
Tamam küçük oldu
Ne diyor kızım?
yıka da gel.
hadi ye. Kaç tane bugün yedin?
Ne diyor? Masa.
Yiyeceğim.
Çok yedin ama hasta olacağım doğuracağım ben sana o zaman.
Masa düdük yemiş. Dondurma mı aldınız ona siz?
He.
Düdük yemiş masa.
Abi seni seviyoruz. Sağ ol Aside. Yunus Baba. Merhaba kardeşim. Hoş geldin. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Thank you very much. Ben kanal açtım. Siz geri kaç. Welcome'lar.
Şeye götürelim bıraktım.
Dobroskiler. Neredeler?
Şimdi yanına çamaşır koymaya girmem mi?
Muhammed Emin Doğru. Durumlar orta şeker kardeşim.
Bundan gel dedim, aklıma gelmedi.
Sizde nasıldır son durumlar?
Dedim dayı.
Bizde yanar dönerli. Oynar başlıklı.
Ben
<laughs>
ya.
Diye mi?
Hiç de gülesim yok da. Yanar döner kardeşim bizde. Yanıyorsun. Fuat abi de yok bizim ya. Gardırop neredir diye. Yanıyorsun Fuat abi. Oha.
Anne böyle boşuyor, baba boşuyor.
Ah babası niye bozdun?
Neyi bozmuşum kız?
Burayı bozmuş.
Bu yerden uzatayım.
Aa bu su aygırı bozdu onu. Su aygırı var ya bizim bir tane bak.
Aha, diyeyim.
Su aygırı.
Dayımın yatağını niye bozdun de?
<laughs>
Yok yok iyi Betül.
Yerde diyeyim.
Aa döverim diyor.
Dayımın yatağını niye bozdun de?
Erkek arkadaşımın adı İsmail. Adı İsmail demiş Yağmur Rayhan.
Diyeyim.
Bozmuşsun dayımın yatağını.
Ha, anladım Yağmur.
Bozuyor.
Hayrını gör arkadaşım. Evet, yeni gelenler.
Niye bu kadar uyudun ya?
Hoş geldiniz.
İlaç içmedim.
Welcome'lar. Toward at avana olacağız.
Konuştun mu ilaç? Ben de içmedim.
Abi şurada bir Meral Tosun.
Kalk.
Sana Tosunlar gösün.
İlaçları ayarladın içmedin.
Ha, Yağmur 23 yaşında.
Paranız var mıydı ya?
Anladım.
Annem çıkar.
Muhammed Emin. Ha.
Nereye gittin sen?
Abu Muhammed. Sen komple kanaldan gittin oğlum.
O bana anlatır şimdi. Masal anlatır.
Muhammed Emin atıldın.
Ben de geleyim dedi, kalktı ayağa. Babana anlatır şimdi.
Arkadaşlar hatalı santime girdim Muhammed. Hatalı iletişime girdiği için kanaldan kendim ben bilerek attım.
Çık dayının yatağına, telefonunu da al izle.
Hatalı santimetreye girdi.
Yat oraya. Hı.
Demek ki bazı santimetrik oyunlar oynanmayacakmış arkadaşlar.
Kakası var.
Milimetrik oynayacağız.
Kalp yapıyorsun.
Anne dedim bebeğe gel dedim.
Bozlar bende. Onun için konuşurken dikkat edin.
Gel kucağıma gel.
Ben de anne bebeğe gel dedim.
Milimetrik atarım sizi böyle vazirede. Yörüngeden uçarsınız arkadaşlar.
Beraber gidelim. Nereye gideceğiz?
Ben şuraya gideceğiz.
Gel birlikte gidelim gel.
Tuğna Taşkın sağ ol kardeşim.
Otur ben.
Telefonu al da dedenin yanına yatar.
Yo burada dayısının yanına yatsın.
Meral Tosun, çok fantazilerim var. Senin fantazilerine biz göğüs geremeyiz.
Dayının yatağına mı yatacaksın?
Hadi al telefonunu orada babam versin sana şarjdan al.
Sana ablaları göstermiyoruz. Seni 10 dakika yayından atıyoruz. Yörüngeden sen de çıktın. Meral Tosun.
Koştum.
Ayşe gün kurusu.
Aa babam versin burada baban.
Hoş geldin.
Babanın yanında telefon.
Bir babası zaten şey.
Sözünü söyleyeyim.
Telefon versene benim telefonu yavrum.
Gel kızım. Babası olmasa ne yapacakmış bu masal kızım benim. Al. Yörüngeye masal da girdim ha. Götür anneni.
Annen yanına götür.
Götür götür. İleri önce sana.
Veya çık oraya yat. Kendi açar.
Şu çöpü al tamam.
Evet, yörüngede masal da görüktü.
Ya anne.
Tuz ruhu. Ne demiş? Ana konuşma
Anneanne de
Ha?
yazmış.
bir yer oldu.
Tuz ruhunu komple yörüngeden fırlatın arkadaşlar.
Nerede? Döveceğim ben onu, döveceğim.
Merdivene bir şeyler koymuş yukarıya doğru çıkarken ona canı sıkmış.
He, dedim ya, niye canı sıkıyorsun dedim.
Bir şey acıdı.
Bunlar yukarı çıkarken merdivenin altına koysa
Ha, niye öyle acaba ki gungurusu?
Anneanne bir şey yaşadım.
Bence anneci olur çocuklar.
Bacayı acıdı.
Bacağına gel.
boşanmıyor mu?
Benimki anneciydi.
Yo şey, eve
Sonradan
Şuradan anne başladı.
çıkacağı zaman gene dolursa kaldırsın atsın aşağı.
gene anneci. Gene anneci gene. Evet, yeni gelinler.
Kaldırsın atsın aşağı.
Muhittin ne dedi kız?
Badem acıdı.
Ulan Muhittin sen de mi yanlış yörüngeye takıldın oğlum?
Geçti mi? Niye kafayı takıyorsun ki?
Neden kanalımıza yanlışlık yaptın?
Gideriz hafta sonu alırım hepsini atarım aşağı.
Muhittin Polat, neden kanalımıza yanlış yaptın evladım?
Bu kadar basit. Can sıkacak bir şey yok yani.
Babalar daha çok mu oynuyor acaba? Masal keyfinde ya, hayırlısını.
Niye her şeye can sıkıyorsun kızım sen? Yani.
Çay mı getiriyorsunuz?
Kola İsmail, kola.
Bir çay enişte dur az ya.
Kara kola mı, kutu kola mı? Eniştesi.
Çağıran durmadı bu akşam.
Enişte çıkışta. Ne?
Yok bir şey.
Sen o çekirdeği gene yiyorsun değil mi oraya oturduğunda? Ben çekirdek sizin vermediniz de.
Ya. Hiç gelen durmadı bu akşama. May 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 may. Rahmetli babaannemi geçtim.
Anladım gungurusu. Gungurusu. Evlilikten soğudum abi. İnsanlar yüzünden evlenmeyeceğim. Ne oldu Betül? Ne oldu gene? Yanlış kulvara mı girdin? Ne yaptın? Ne olmuş ki? Doğru bir aile hayat kurtarır. Doğru seçimler yapacaksın. Betül Buse. Maalesef hayat değişti arkadaşlar. İnsanları bilerek evlilikten soğuttular. Bilinçli yaptılar bunu ki insanlar evlenemesin, dünya nüfusu artmasın. Ray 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 ray.
Bardaklara dikkat et kızım. Var var bardak. Ah.
Hah.
İşte anneciğim.
Ne olmuş ki Betül?
Sen bardağı mı?
Bardak var mı?
Babanı nasıl ikna edeceğimmiş Yağmur?
Bulacağım kızım. Gider hafta sonu. Atar başa onları. Ara şeyi Sultan attırsın onu.
Aynen.
Kaynananı.
Yağmur, babanın erkek arkadaşın gelmesi için nasıl mı ikna edeceksin? Yağmurcuğum, senin Yağmur beyninin içine mi geldi? Ne yaptı? Baban sizi ikizi gıtır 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 kuşbaşı kuşbaşı
Atmaya kıyamayacak. İşte yaramıyorsa götürsen atsın çöpe.
sakıncalı bir durum. Ha, anladım.
Hayır, buraya çıkarsan merdivenin altı boş ya.
Betül. Anladım.
O buzdolabı nerede?
Evet abi yine selam demiş Derya. Aleyküm selam.
Yani
Asude. Söyle. Rize'nin Fatih Emir Atan. Altan. Hoş geldin.
kimden götürecek acaba?
Aleyküm selam. Evet. Yeni gelen arkadaşlar. Welcome'unlar. Ekmek somunlar. Neredesiniz? Yeni gelenler. Arkadaşlar yayını son kez yeniliyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz. Tamam mı?